Sizin yakıştırdığınız birileri var mı taytı? Veya önerdiğiniz birisi var mı? Sizce böyle bir seçim var mı?
Sporcular.
Sadece sporcular mı giyiyor?
E, en darını sporcular giysin. Bir tık büyüğünü de herkes giyebilir.
Peki son olarak e, bu sekiz dokuz saat sekiz, ben giyemem.
Sen de giyebilirsin.
sekiz dokuz saat içerisinde bu Tuğba Ekinci'nin eski eşi bakın kim diye çıktı. Eski eşinizle alakalı haberler çıktı.
Ne çıktı?
Bunlar ne alakalı?
Bana talip mi var?
Tuğba Ekinci eski eşi bakın kim çıktı diyor. Güya işte biz de size buradan çıkan haberi size sormak istedik.
Kimmiş ayol? Ben bir kere evlendim, ayrıldım. O da selebite olmadan önce. on sene basketbolcu bir eşim vardı. Başka yok.
İsmi neydi?
E artık o senin mesleğin, araştır, öğren.
Tamam, onu araştırırız o zaman.
Öpüyorum.
Son olarak şeyi soralım.
Peki, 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 peki sor. Ha.
Ya sizi de böyle bulmuşken sohbet ediyoruz işte, güzel güzel.
Aleyna Tilki hareketleri.
Aleyna Tilki'yi nasıl buluyorsunuz?
Şöyle buluyorum. <laughs> Beyaz T V bunu veriyor mu? Bunu montajdakilere yapalım. Çocuklar, Aleyna Tilki'yi nasıl buluyorum dedi.
Evet.
Ben de o hareketi yaptım, kusura bakma.
Gerçekten nasıl buluyorsunuz?
Böyle işte gösterdim ya.
Poposunu göstererek.
Poposu var hep devamlı görünüyor. Aleyna Tilki bu bak. Aleyna Tilki bu. Ama çok seviyorum. Ama Aleyna bu. Yani kendini çok beğeniyor, özgüveni çok yüksek. Bence Aleyna'ya kötü konuşmaya gerek yok. Aleyna yeni neslin kızı. Poposunu da açar, bacağını da açar. Ne yapalım? Z kuşağı böyle istiyor.
Oyuncu olmayı düşündünüz mü?
Oyuncu olmak. Ben oyuncuydum zaten. Osman Sınav keşfetti beni. Biyografimde yazıyor. Fakat oyuncu kalamadım. Çünkü o yıllar popüler değildi oyunculuk. Çok uzun yıllar emek vermen gerekiyordu. Bu kadar kanal yoktu. Star T V vardı, T R T bir vardı.
Birkaç tane kanal vardı.
iki üç yerde. Ben daha bile yollarda tanınıyordum oyuncuyken ama ismim bilinmiyordu. Bana da kompleks gelmişti. Ben Tuğba Ekinci olacağım, Tuğba Ekinci. Patlatarak sahne sanatçısı oldum. O Şimdi Asker bir şarkıyla ilk şarkımdı. Ee, çok sevildi, çok beğenildi. Ondan sonra oyunculuğa geri dönmem için başka bir şeye dönmem lazımdı, tipe. O tipe de dönmek istemedim açıkçası. İstese. Ama şimdi çok mecra var. Tekrar dönebilirim. Bu şeyler var ya, bir sürü Netflix'ler falan.
Dijitaller falan, evet, dijitaller.
Dijitaller. Yani oralarda mutlaka e, daha rahat hareket edilebildiği için. Çünkü Türk dizilerinde rahat hareket edilemiyordu. Ama oralar daha değişik, daha marjinal, daha özgürsün. Oralarda olabilirim.
Peki oyuncu olursanız eğer o e, dijitallerde özellikle
Herkes aç kalır. O kadar iyi oynuyorum ki o, o iş benim doğalımda var.
rol icabı soyunur musunuz?
Hayır. Soyunurum da güzel bir ışık yapılırsa. Öyle langadak ışıkların önünde soyunmam. Güzel, loş bir şey yapılırsa neden olur? Herkes soyunuyor canım dijitallerde, ne var bunda? Öyle oturup da haydi beni şöyle Monica Bellucci gibi <laughs> yönetmenim çekiver demem yani. Türkiye daha o kadar hazır değil.
Tuğba Ekinci'nin yanında ne zaman birisini göreceğiz? Ne zaman sevgili göreceğiz? Veya evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Bir ara evlenebilirim. Bir ara evlenebilirim. Ondan sonra boşanabilirim.
Neden?
Şaka yapıyorum. Beni çeken zor olur demek istiyorum yani. Türk erkeği bizim mesleğimizdeki insanları çok fazla çekemez. O yüzden şaka yapıyorum. Evlenebilirim, boşanabilirim. En iyi hayat arkadaşı bence bizim meslekteki insanlar için. Yani seni seven kişinin seni sevdiğine inanmak, o kadar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Detay alın. Teşekkürler. Umarım görüşmek üzere.